Bugün iftar çadırda yapacağız. Arnavutköy. Geldik ilk defa, bakalım, bilmiyorum. Çok da kalabalık benziyor. Burası da yanında kuşlar çok. İftar çadırında kalabalık yok. Yer bulamazsam giderim lokantaya. Gerçi evimiz de yakın ama yemek de yapmadım evde. Biz de çay koyar kahvaltı ederiz. Benim adam beklemez çünkü sıraları. Bak millet sıralara girmiş. Sıraya girmiş mi? Bu değil mi?
Yok.
Bu ne ya? Kayak pisti mi varmış burada? Vallahi ben Arnavutköylüyüm. Bilmiyorum, kayak pisti olmuş. Çocuklar için.
Heyecan dedi ya.
Buz kaya. Vallahi bilmiyorum. Çıkıyorum pek dışarılara ki. Ben geberip gideceğim evin içinde. Ben YouTube'a boşuna ev kuşu yazmadım. Vallahi. Ben bir boku bildiğimi yok, affedersiniz ama. Çocukların alanı da güzel. Buz pateninde küçük çocuklar kayıyor, ne güzel. Hepsi güzel. Bak milleti buralarda mı verecekler acaba? Ne güzel olmuş buraları. Vallahi. Hiç bilmiyorum valla. Buralarda otursam ne olacak? Yani bir yerlere gitmezsen 24 saat evin içinde sen nereye göreceğim bileceksin? Bilmiyoruz yani.
Çocuklar sallanıyor. Tin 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 tin. İstersen evinden getir. Yemek yiyebilirsin.
Ömer'le Meryem yüzünü boyasın.
Vallahi atlar var. Ne güzel olmuş. Vallahi helal olsun. Önceden yoktu. Bunlar da acaba özel için mi konmuş? Bilmiyorum yani.
Gel.
Burası ne şey?
Yüz boyama çocuklar.
Nasıl?
Çocuklar için yüz boyama.
He. Allah Allah.
Ablanın şöyle şöyle bakalım burada da.
Ha, burada şey de var. Büyükler için. Burada bir tane kuyu gibi yapmışlar. Şuraya tekerlek, şurayı ben bineyim de şöyle bir şey yapayım ya, hadi bakayım. Evet. Ha. <laughs> Bindim bak bak bak. Bak. Böyle. <laughs> Gidip gelirim. İyi spor. Ne güzel spor yani. Çocuklar için valla atlı karıncalar da koymuşlar. Kaykaylar da var. Her şey var, her şey. Ya, biz hayali Arnavutköylüyüz. Aslına bakarsan tam köylüyüz yani. Gerçekten. Buralara ne zaman olduğunu gerçekten bilmiyorum. Daha önceden ilk buraları da yolları falan düşünürken bir o kadarını biliyorum. Gelip hiç kontrol etmedik. Millet buraya hatta diğer zamanları bile kendileri alıp yemek, çadır falan yoktu burada yani. Kendileri alıp evde yemek yiyordu veya mesela bayram günleri biz dışarı çıktığımızda gezerken oraya millet çayını almış, yemeğini koymuş. Oh, keyif yapıyorlardı. Benim bu adam gitmez. Adamı sopayla kovsan gitmez. Ondan sonra evde tartışma tabii ki başlıyor.
Ondan sonra zaten ben de kulak asmıyorum da ilgilenmiyorum. Herkes ayrı bir köşeyi buluyor. Adam önce işini gücünü düşünse işe gideceğim. Yorgunum ben, hastayım ben. Hadi abi. Evet. Hadi şimdi şey yapalım. Bay bay diyelim mi? Evet. Bakın. Arkadaşlar. Şimdi var, sinema şeyleri var, eğlence yerleri yapmışlar. Süper olmuş yani, gerçekten olmuş küçük kız. Allah kız kendini. Allah. Canım. Ha, burası eğlence yerleriymiş. Burada da salıncak alanları. Hey, karşısı iftar çadırıymış. Allah Allah. Bakalım çok kalabalık olursa benim adam girmez bile. Haydi eve gidelim der. Evimiz yakın nasıl olsa. 30 yıl önceki Arnavutköy'ün hali eser yok. Anam 30 yıl oldu buralara gireli. Vallahi doğru düzgün bilmem, gezmem de. Değil mi? Çoluk çocuk anca büyütür, evlendirir, dertler çoğaldı. Uğraş babam uğraş. Bu sefer yaşlanınca da canımız gezmek istemedi. Evet arkadaşlar, takipte kalın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olun. Hoşça kalın. İftar çadırına geldik. Sıraya gireceğiz herhalde.